E C A marka kombilerde meydana gelen kombi F dört hatası kombilerde alev yok arızası anlamına gelmektedir. Öncelikle gaz giriş vanalarına bakarak açık konumda olduğundan emin olun. Vanalar açık ve kombinize gaz gelişi var ise açma ve kapama düğmesini sıfır konumuna getirerek kombiyi kapatın. Birkaç saniye bekledikten sonra yeniden açın. Problem devam ederse sırasıyla anakart dahil olmak üzere gaz valfi veya elektrotlarda sorun olabilir. Diğer bir seçenek ise en başvurulan yollardan biri olan cihaza reset atma seçeneğidir. Bu işlemler sırası ile yaptığınızda F dört arızası hala devam ederse mutlaka servis ekiplerinden yardım almayı deneyin. Problemi kendiniz çözmeye çalışmayın ya da uzman olmayan kişilerden yardım almayın. Arızanın giderilebilmesi için teknik servisi aramanız en doğru adım olacaktır. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur.